Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Davinci Resolve Fusion ile yeni bir yazı takibi çalışması yapacağız. Bu sefer bir yazının ekrana daha sonradan nasıl gireceği ile ilgili bir çalışma yapacağız. Hemen örneğimize geçelim. İki tane video var bende. Öncelikle bir baca ismini verdiğim videoyu içeriye bir aktarayım. Şöyle oynatalım bakalım. Görüyorsunuz böyle bir video. Kamera giderek yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu buraya kadar getireceğim. Şu geri kalan kısmına ihtiyaç duymuyorum. Bu kadarı yeterli. Bunu Fusion klibi haline öncelikle bir getirelim. Ardından Fusion sayfasına gidelim. Evet, şimdi burada yapacağımız işlem oldukça basit. Media in'i seçelim. Bu seçiliyken Ctrl veya Shift fark etmiyor. Boşluğa basarak burada bir tane araç ekleyeceğiz. Tracker ekliyoruz. İşaretçi. Bunu ekledikten sonra uygun bir yer seçeceğiz. Ben şimdi şöyle videoyu, bu arada bu projeyi de kaydetmek isterim. Çünkü ben Fusion'da çalışmalar yaparken bol bol göçme oluyor. Zannedersem grafik kartımın VRAM özellikleri, yani VRAM'i çok yeterli değil. Hemen file'a geliyoruz. Save Project As diyelim. Evet, şöyle yazı takip ismini verdim. Save diyoruz. Kaydediyoruz. Hani en azından bir göçme olduğunda tekrardan dosyaya ulaşabilmem için gerekli. Şimdi burada şöyle sona doğru gelelim. Bakın bu ekranda ortak gördüğümüz yerler neresi? Ben belirledim. Şu kısım üst taraftaki pencere. Bu ortak. Yani buradaki çekimle en sonlara doğru geldiğimiz zaman da ekrandan tam anlamıyla çıkmıyor. Böyle bir yeri seçmemizde fayda var. Şimdi tracker'ı getirelim. Burada bir yerde, bunun merkezinde bir yerde tutabiliriz. Şöyle. Hafif biraz yaklaşabiliriz. Burada olmazsa hafiften uzatabiliriz. Çünkü ileride dışarı çıkacağı için biraz genişlik olmasında fayda var. Şimdi şöyle yapalım. Sağ tarafta bütün verileri aynı tutabiliriz. Adaptive mod var burada. İsterseniz her bir kareye alabilirsiniz ya da en iyi uyuma alabilirsiniz. Ben None'da tutuyorum. Hiçbir şey de genelde işe yarıyor. Eğer titremeler çok olursa buradaki adaptif modları değiştirerek denersiniz. Şimdi bir taramaya başlayalım bakalım. Bu track forward en başından itibaren taratır. Buradaki bölüm ise belli bir yerden, hani başlamışsak geç bir yerden başlamışsak oradan taratır.
Şimdi ilerletelim bakalım. Tarama işlemini yapsın. Biraz şöyle geriye doğru gelebiliriz. Bakın tarama işlemi hiç de fena değil. Herhangi bir şekilde çok büyük sapmalar olmuyor. Gerçi bakın şu sonlara doğru bayağı sapmalar oldu. Bunu iptal edelim. No diyelim. Şöyle tekrar bir geriye gelelim. Buradaki tracker'ı silip yeniden bir tane ekleyelim. Burada bir başa alalım. Şimdi olmazsa o kadar da yükseğe çıkmaya gerek yok. Şöyle 200 bakalım. Buralara kadar gelmesine çok gerek yok. 280'lere kadar yapabiliriz. Şurada örneğin 391. Biz bunu 280 kadar getirelim. 280'de bitsin. Oraya kadar tarayalım. Getirelim şöyle. Şurada dursun. Tekrardan herhangi bir ölçeklendirme yapmaya gerek yok. Burayı da bir de every frame'e alalım. Bir de böyle deneyelim. Taratalım bakalım. Bu sefer 280'e kadar taratacaktır. Titreme olmaması önemli. Titreme olduğu zaman çünkü sıkıntılar olabiliyor. Evet, şimdiye kadar çok büyük titreme olmadı. 270'e kadar taratmış olduk. 80'e kadar. Sorun değil. Burayı tekrardan şöyle 380'lere falan alabiliriz. Fark etmiyor. Gerçi burada da tutabiliriz. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Buraya herhangi bir yere tıklıyoruz. Tracker'dan seçimi kaldırıyoruz. Text ekliyoruz. Bu text'i ne yapalım? Buraya bir yazımızı yazalım. Önce şu ekranı çift yapalım. Yazımızı da buradan ön izleyelim. Ne diyelim mesela buraya? İstediğinizi siz yazabilirsiniz. Ancak ben buraya şöyle bir gökyüzü yazıyorum. Sonra yazı rengini de şöyle değiştirebiliriz. Bir de yazı tipi belirleyebiliriz. Evet, Bungee Layers diye bir yazı tipi var. Bunu ben sonradan içeriye aktardım. Şimdi yazımızı görüyoruz, oluşturmuş olduk. Şimdi bu yazının işaretçiyle beraber hareket etmesi için bunu tracker'a bağlayacağız. Üzerine sürükleyip bağlıyoruz. Otomatik olarak foreground'a bağlayacaktır. Eğer emin değilseniz sağ tıklayarak sürükleyip buradan foreground'u seçebilirsiniz. Şimdi burada tabi yazıyı burada göremiyoruz. Tracker'ı seçelim. Ardından burada sağ tarafta operasyon bölümüne geldikten sonra operation modunu Match Move'a alalım. Yazıyı burada görelim. Şimdi bu yazıyı şunu artık tek ekrana düşürebiliriz. Yazıyı seçtikten sonra bu yazıyı yukarıya doğru taşıyabiliriz. Yani ekranın henüz iç kısmında gözükmesin. Şöyle yukarıda bir yerde tutabiliriz. Biraz daha büyütebiliriz.
Evet, şöyle şurada bir yerde durabilir. Biz oynattığımız zaman şöyle bir kaydedelim. Yavaş yavaş bu yazı artık ekrana doğru giriş yapacaktır. Bunu edit bölümüne gelelim. Burada da bir playback modunu da şöyle Smart'a alalım. Smart'ta birazcık daha cache'i hızlı doldurmaktadır. Şimdi dikkat edilirse yavaş yavaş doluyor. Ben burada bir Ctrl F ile tam ekran yapacağım. Evet, tam ekran yaptıktan sonra şöyle bir oynatalım bakalım. Artık yazımızın sonradan devreye girdiğini görüyoruz. Gökyüzü yazdım. Tabii siz burada istediğinizi yazabilirsiniz. Yani şehrim yazabilirsiniz, manzara yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmıştır. Şöyle şuraya kadar da hatta yeterlidir. Bakın. Daha fazla hareket etmesine gerek yok. Bir süreden sonra zaten takibi kaybediyor. Ctrl B ile şurayı kesip artık atabiliriz. Bakın yazı sonradan devreye giriyor. Gayet güzel. Şimdi ikinci bir örnek hazırlayalım. Bu videomuzu silelim. Tabi Fusion'daki projede haliyle silinecektir. Bir şehrimiz var böyle. Bunu F9'la içeriye atalım. Burada da mesela böyle bir şehir videosu. Kamera aşağıya doğru iniyor. Bir yazı ekleyelim. Bu sefer yazı aşağıda bir yerde dursun. Ancak tarama işlemini de sonradan yapalım. Bunu da hani özellikle anlatmak için bu örneği veriyorum. New Fusion Clip diyelim. Ve sonrasında Fusion'a tekrardan bir gidelim. Evet, burada da ne yapalım? Tekrardan bir tane tracker ekleyelim. Media in seçiliyken ortam dosyası tekrardan tracker ekliyoruz. Şimdi bu tracker'ı sonradan takip ettireceğiz. Şöyle ki yaklaşık olarak şöyle 150 civarlarına geliyorum. Bakın bu binanın şu penceresini takip ettireceğim. Sonradan takip ettirme nasıl oluyor bir onu da görelim diye. Buraya gelelim. Tabi onu bulabilmemiz gerekiyor. Evet, şurada bir yerde bunu artık buraya getirmiş olduk. Burada en sağdakine artık tıklamıyoruz. Bir soldakine tıklıyoruz. Burayı takip ettireceğiz. Evet. Yine every frame'i alabiliriz. Birazcık daha titremeleri azaltıyor. Oynatalım bakalım. Evet, bu sefer dikkat edilirse yukarıya doğru takip yapılmakta. Evet, takip işlemi tamamlandı. Şöyle en başa bir alalım. Buraya yine bir yazı ekleyeceğiz. Yazımızı yine ön izleyeceğiz. Şuraya bir yere gelelim. Yazıyı ekleyelim. Yazıyı buraya bırakalım.
Evet, yazımızı buraya yazalım. Ne yazalım mesela buraya? Gizemli şehir yazabiliriz. Evet, yine yazının rengini ve türünü de değiştirdim. Şurada outline var, inline var. Tabii gerek yok, regular'da kalabilir. Şimdi bu yazımızda yine aynı şekilde tracker'a bağlanabilir. Takip ettireceğiz çünkü. Ne yapabiliriz bu yazıyla ilgili? Bu yazının tabii yine burada gözükmüyor. Tekrardan operasyon bölümüne gelip bunu match move haline getirebiliriz. Bunu şimdi şöyle bu sefer ne yapacağız? Şu aşağıda bir yerde yazıyı seçelim. Aşağıda bir yerde tutacağız. Bu sefer burada bir yerde tutuyoruz. Burada tekrar bir kaydedeyim. Herhangi bir göçme durumuna karşılık. Hemen oynatalım bakalım. Bu sefer yazı bakın sonradan o bölümde devreye girecektir. Bu da yapılabilir pekala. Tekrardan buraya gelelim. Bir tam ekran yapalım. Videomuzu oynatalım. Bakın kamera aşağıya indikçe belli bir zaman sonra artık yazımız devreye girecektir. Gizemli şehir şeklinde. Gayet güzel. Tabi yazıyı isterseniz birazcık da küçültebilirsiniz. Tekrar Fusion'a gelelim. Text'e gelelim. Burada bunu haliyle şöyle 130'lu civarlara falan geldiğimiz zaman kontrole de basarak biraz daha küçük bir hale getirebiliriz. Az daha yukarı çıkartabiliriz. Tekrar Edit bölümünde bir görüntüleyelim bakalım. Başa alalım tam ekranla. Evet, oynatıyoruz. Yazımız artık ortaya çıkmış oldu. Biraz daha videomuz aşağıya doğru inmiş oluyor. Tabii ki burada yazıyı yine istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Aslında herhangi bir sorun olmaz. Ancak takibi 130'dan itibaren yapmaya başlayacaktır. Yaklaşık bu 150'li civarlarda. İsterseniz tabii burada takibi herhangi bir buradaki pencereye, balkona veya artık kontrastlı olan bir yere ekleyip o hizada da tutup aşağıya indirebilirsiniz. Bu da farklı bir çalışma olarak kullanılabilir. Evet arkadaşlar, böylece Davinci Resolve Fusion dersinde sonuna gelmiş olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.